Herkese iyi günler. Ankara ikinci altılısı için birlikteyiz. Küçük kuponlar altının ilk ayağında bir numaralı Getto'yu tek bırakabilirler. iki numaralı Leon Çayet çok ciddi rakip olacakken mesafe aleyhine olsa da ara ara bu mesafelerde ikincilikleri bulunan üç numaralı Umut Bey, beş numaralı Broadback, altı Golden Jest ve sekiz numaralı Preni Lune dikkat diyorum. Altının ikinci ayağı biraz karışık gibi gözükse de küçük kuponlar üç numaralı Balat Bey ve bir numaralı Akmeriç yazıp çekilebilirler. Geniş kupon yapıyorsanız on iki numaralı Center, sekiz F M T Bey, yedi Demiroğlu Doğan ki bugün bu ata dikkat edin. on üç numaralı Görkemli Kız ve dört numaralı Baş Sadıç yazılabilir rakipler. Altının üçüncü ayağında yedi numaralı Altın Ender ve dört numaralı Ahentay başta olsun. bir numaralı Endgame, iki numaralı Erdi Bey, üç numaralı Munzur ve sekiz numaralı Bahar Bahir. Geniş kupon yapıyorsanız bu sırayı değerlendirin. Altının dördüncü ayağında altı numaralı Bozaslan muhtemelen yarışı kazanacak. Rakip arayanlar üç numaralı Sait Bey ve dört numaralı Yürek Poyraz arasında seçim yapabilirler. Ama bence altı numaralı Bozaslan yarışın birinciliğini elde edecek. Altının beşinci ayağında altı numaralı Torgold tek yazılabilir. Ben sekiz numaralı We Are The Star'dan korkuyorum ve beş numaralı Severus Snape'ten iyi bir yarış bekliyorum. üç atla geçeceğim burayı. Altının son ayağında yedi numaralı Korhan Bey'i ben tek tutuyorum. Muhtemelen yarışı kazanacak. Ben bu tayı tercih ettim. Eğer e, tuttuğunuz tay varsa yanına ekleyebilirsiniz. Hepinize bol şanslar.